Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Kardeş kanalına hoş geldiniz.
Abone ol, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kutu açılımının ikinci versiyonunu yapıyoruz.
İlk şundan.
Bir sürü kutumuz var. E, iki aydır girmediğim hesapta biriktirdik. Bunlar şimdi küçük kutular.
Yok, bir şey çıkmadı.
Şimdi büyük kutulara geçiyoruz arkadaşlar. Hadi ilk mega kutuyu sen aç, tamam mı?
Ben basıyorum. Tamam.
Olmadı. Büyük kutu ya.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi.
Me
O zaman şu büyüğü ben açayım. Mega'yı sen aç. Bir şey çıkmadı.
Bu videoda bir efsane gelir mi?
İnşallah. İki aydır girmiyoruz.
Ee, evet. yedi yazdı.
Yedi.
yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı.
Dur yavaş yavaş.
Yavaş yavaş açalım.
Bir heyecanımız olsun.
yedi yazdı arkadaşlar.
Sen tıkla buna.
Tıklıyorum. Jackie. Jackie.
Buna da ben tıklıyorum. Gel.
Gil. Çok iyi be.
Oy.
Gil çıktı. yedi yazdı.
Arkadaşlar çok güzel bir şansımız var.
Evet. Bir şey çıkmadı. Hmm. Daha bir şey çıkmadı herhalde.
<laughs> Çıkar önce.
Oo, sinirli kovan çıktı.
Oo. Büyük. Yani
yüz altın yazdı. Colt, Barley. elli altınımızı alalım.
elli altın.
Bu mega senin olsun.
Tamam. elli altı bir şey çıkmaz.
elli altı. Gel on altı güç.
Mega. üç, iki, bir.
iki, bir, beş.
beş olsun.
yüz seksen altı.
Savaş kutusu.
Büyük kutu. Ya.
Büyük kutu.
Büyük kutu.
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Büyük kutumuzu açalım. kırk sekiz.
Bir şey çıkmaz. O çıkıyor.
Oo, çıkıyor.
Bas.
Aa.
Abi ya keşke yükseltmeseydik.
Mega kutu ben açayım mı?
Aç. Hop olmadı.
Aa. Sen bir, hep kutuları sen aç buradaki. Niye bir şey çıkmadı? Çok güzel.
Olsun, güzel şeyler çıktı bence.